Il y a quelqu'un?
Ouais, je dors.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür
Evet, toplum içerisinde bir tecavüz zihniyeti görüyoruz. Bu değişimi nasıl oluşturabiliriz sizce?
Kadın ya da erkek, işte eril ya da dişil birbiriyle aynı olan şeyler değil. Ha ben burada eşitlik meselesinden de bahsetmiyorum ki şahsen eşitliğe de çok inanan biri değilim. Farklı olduğumuzu bilmek zorundayız. Yani birbirimizden farklıyız. Birbirimizden farklı olduğumuz için dünyayı birbirimizden farklı görüyoruz, farklı yorumluyoruz. Yani ben bir kadın olarak haliyle seninle aynı bakmıyorum dünyaya. Aynı şeyleri görmüyorum. Aynı şeyleri de yansıtmak durumunda hissetmiyorum kendimi. Böyle olduğunda farklılığı kabul ettiğimiz zaman aslında o tecavüz kültürünü de ortadan kaldırmış oluyoruz. Diğer türlü hakim bir anlayış var. Bu eril bir anlayış ve eril anlayış seni bir noktada sınırlandırmayı kendine hak görüyor. Dünyaya buradan bakacaksın diyor. Hayatı böyle yorumlamak durumundasın diyor. Ve bu kendi içinde doğal bir aslında tecavüz kültürünü yaratıyor. Yani dişil olan onun bir varlığı olduğu ya da işte onun bir yorumlama özgünlüğünün olduğu meselesi kabul edilmiyor ki bu durum da maalesef en fazla sanat alanına yansımış durumda.
Navekî nû û jiyaneke nû. Navê min êdî Jînda ye. Dengê hevalê Soran tê, em ketine kemîna dijmin.
Sinemanız hakkında neler söylersiniz? Bir tepki içerisinde olduğunuzu düşünüyor musunuz veya öyle olmak gerektiğini?
Ya öyle olmak gerektiği noktasında ya evet, kadın olarak o üretim alanının içerisindeysen haliyle üretimlerini de zaten cinsiyet kimliği üzerinden ortaya koyduğun tepkiler geliştiriyor ama ben kendi sinemamı yorumladığım zaman şunu söyleyebilirim. Yani daha çok biraz duygusal alanla beslenen biriyim ben. Yani işte insanlarla kurduğum temas böyle, toplumla kurduğum bağ böyle, yaptığım gözlemler böyle, yaptığım iş de aslında biraz böyle. Yani duygusal etkileşime açık biri olduğumu düşünüyorum ve temel beslenme noktamın da olduğunu düşünüyorum. Aslında bu biraz da sinemama da yansıyan bir özellik oldu. Gerçekle de bir bağ kurduğumu düşünüyorum. Yani şimdiye kadar yaptığım hiçbir üretimde kendimin direkt yaşayıp tanıklık etmediği ya da çok yakın çevremden gözlemlemediğim durumları Kullanamıyorum. Yani daha doğrusu kurgusal kimlikler, kurgusal hikayeler yaratabilmek gibi bir özelliğim yok diyeyim ya da yeteneğim yok diyeyim. Daha çok gerçekten besleniyorum. Böyle olunca aslında kişisel anlamda kendi kişisel tarihime de değinmiş olduğumu düşünüyorum. Yani mesela ilk e, filmimin işte iki bin on ikide yapmış olduğum Defter filminde o orada bir toplu mezar hikayesi var ve o toplu mezar hikayesi hikaye olarak kurgusal belki ama etkilendiğim bir olay üzerine ortaya çıkmış bir durumdu. iki bin on birde Türkiye'nin çok farklı yerlerinde işte özellikle Bitlis, Van hattında sürekli toplu mezarlar açılıyordu. İçinden kemikler çıkıyordu ve açılan bir mezarda kadına ait bir mektup çıkmıştı. Annesine yazdığı bir şiir çıkmıştı ve bu beni gerçekten kişisel olarak çok etkilemişti. Daha doğrusu o mektup üzerine aslında tespiti yapılabilmişti. Yani kime ait olduğu kemiklerin. Böyle olduğu için işte ben mesela yani bu bunu deftere bu şekilde yansıttım. Dediğim gibi yani kendi kişisel yaptığım üretimleri, kendi sinemamı biraz daha duygusal etkiyle yola çıkarak yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki bunun içerisinde tepki de vardır. Tabii ki ama bu sadece işte sanata dair duyulan bir tepki değil. Yani yaşamla ilgili tepki. Belki sosyal çevrem, ikili ilişkilerim, içinde bulunduğum sistem, bunların hepsine dair duyduğum tepkinin aslında belki totalde sinemama yansımasıdır.
Si le glanage est d'un autre âge, le geste est inchangé dans notre société qui mange à satiété. Glaneurs agricoles ou urbains, ils se baissent pour ramasser. Il n'y a pas de honte, il y a du tracas, du désarroi.
Ouais, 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 ouais. Rap de récup, rap de récup, ouais.
La récolte de ces choux a déjà été faite, puisqu'il ne reste que des trognons et quelques choux. Eh bien, ces choux qui restent peuvent être glanés.
Forme de cœur.
Ah ben le cœur, le cœur. Le cœur, je le veux. J'étais contente.
Sinemanızda genel anlamda bir hikaye dilini görüyoruz. Bu kullanımı tercih etmenizdeki sebep nedir acaba? Yani neden bunu tercih ediyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, aslında bu biraz dilin olanakları ile ilgili. Yani şimdi dilin çeşitli olanakları var. Yani dili siz büyük bir topluluğa bir konferans gibi de kullanabilirsiniz. Bir bilgi aktarım aracı olarak da kullanabilirsiniz. Bir paylaşım aracı olarak da kullanabilirsiniz. İşte paylaşım aracı olarak kullandığınızda aslında anlatmak gibi bir derdiniz var. Benim de sanırım öyle bir derdim var. Yani anlatmak gibi, iletişime geçmek gibi bir derdim var. Öyle olduğu için zaten yaptığım sinemayı işte didaktik, bilgilendirici ya da işte konferans gibi kitleler üzerinde etkili bir, bir nokta olarak görmüyorum. Aksine şuna benziyor. Yani ya ben hayatta böyle bir şey gözlemledim, böyle bir şeye denk geldim ya da böyle bir şeyden etkileniyorum. O etkilendiğim şeyi bir sinema, işte bir film formu içerisinde harmanlayıp insanlarla paylaşmak, onlara aktarmak gibi bir derdim olduğunu düşünüyorum. Böyle olduğu için de zaten hikayeyi tercih etmek zorundayım. Çünkü insanın insanla kurabildiği temel e, temas, ilişki ya da iletişim aslında biraz hikayeyle oluşuyor. Yani ki zaten sinema yanı sıra hani gücüne en fazla inandığım alanlardan biri de edebiyat. Anlatımın, sözün, insanlar arasındaki e, iletişimdeki gücüne inanıyorum. Biraz da aslında sanırım o yüzden.
Kalkıp gitmeye korkardım. Hastaydı. Yatağına gittim.
Çocukken gözleri ağrırmış annemin. Çapaklanır, kızarırmış. Anladım. Kadın olmak, koşullu bir hayatın nesnesi olmaktı.
Geceleri uykularımı çalıyorlar kirli elleriyle.
Umutlarımdı.
Bir diğer filminiz olan Ayna Gördü, yıkık harabe bir mekan kullanımını tercih ettiniz. Bu mekanı kullanma sebebinizdeki tercih nedendir acaba?
Aslında öncelikle şeye de bir açıklık getirmek gerekiyor. Sinemografim içerisinde en farklı yere koyduğum filmlerden biridir Ayna Gördü. Niye? Çünkü tamamıyla bana ait olan bir film değil. Kolektif bir işti. Tabii biz bu filmi oluştururken de işte altı yedi kadın bir araya gelip kişisel çevremizden yola çıkıp kadın hikayeleri topladık. Ve şeyi fark ettik, yani bizim çok yakınımızda bile o kadar büyük trajik kadın hikayeleri yaşanmış ki, çünkü getirilen hikayelerin bir kısmı arkadaşların annesinden, ablasından, işte kız kardeşlerinden, kendilerindendi. Bunu gördüğümüzde şeyi fark ettik. Yani kadın olma meselesinin ne kadar aslında sancılı bir durum olduğunu. O dört kadın hikayesi de aslında toplamın hikayesi. O hikayeden küçük bir parçayı alıp diğer hikayeye iliştirmeye çalıştık. Bunu yaparken aslında ne kadar evrensel bir mesele olduğunu da fark ettik. Avrupa'da da böyle, orada da kadın olmak çok zor. Amerika'da da öyle, işte Japonya'da da öyle, işte Orta Doğu'da da böyle. O kadının parçalanmış, mağdur edilmiş ya da işte şiddete maruz kalmış noktasını mekandaki o tarumar olmuş halle ortaya koymaya çalıştık.
Riya Qoserê girtî bû ser Midyadê tê.
Filmlerinizde bazı yazarların kitaplarına rastlıyoruz. Bu yazarları seçme tercihiniz nedir?
Sinema dışındaki diğer alanları düşündüğümde, yani biraz kendi eğitimimden kaynaklı işte psikolojiyle bir bağ kurabiliyorum. Yani psikoloji ve sinemayla bir bağ kurabiliyorum. Bir de beni en çok etkileyen alanlardan biri olan edebiyatla sinema arasında bir bağ kuruyorum. Edebiyatla da özellikle edebiyatta şiirle bağımın güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani hayatı şiirsel görebilmek, şiirsel yorumlayabilmek ya da şiirsel olanı görüntüye yansıtabilmek durumu benim için özel bir durum. Yani tercih ettiğim, sevdiğim bir durum. Ne kadar başarıyorum, ne kadar başaramıyorum onu o konuda tabii ki takdir izleyicinindir. Bu anlamda da etkilendiğim şairler var. Özellikle işte İranlı Füruğ Farruhzad çok beğendiğim bir şairdir. Baykur filminde çok özel bir tercihti. Orada da aslında tereddütü anlatmak istiyordum ben. O tereddüte en uygun düşen şey Füruğ'un Yaralarım Aşktandır kitabıydı. Yani çünkü kitaba baktığımda da bende oluşturduğu duygu biraz öyle.
C'est donc si grave.
Elle est perdue.
Si c'est ça, je me tuerai.
Encore un truc pour qu'on te dise qu'on t'aime.
C'est elle, c'est vous, mademoiselle, moi qui aime tant votre voix.
Il me fatigue avec son emploi du temps, j'ai envie de...
Sinemada kadınlar nasıl yansıtılıyor sizce? Kadın bakış açısı sinemaya nasıl bir çerçeve oluşturabilir?
Ama yetmişlerle beraber özellikle hem feminizmin tüm dünyada bir atak yapması, hem e, feminizmin kadınların sanat üretme noktalarındaki aslında çığlıkları, mücadelesi diyelim. Onunla beraber aslında kadını daha farklı konumlarda görüyoruz ki aslında en olması gereken ideal konum o. Kadın biraz daha kameranın arkasında bir yerde yer alıyor ve meseleye bakan oluyor. Bakarken aynı zamanda, yani sonuçta şöyle söyleyeyim, ben bir kadın sinemacı olarak baktığım nesne bir kadınsa oraya haliyle kendi algım, kendi cinsiyet kimliğim ya da kendi inancım da ya o şekilde şekillendirip bakıyorum. Öyle olduğu için zaten farklı bakıyorum ya da farklı göstermek durumundayım ya da derdim artık şeyden çıkıyor. Yani mesele mağduriyet mi? Yani sadece kadının mağduriyeti mi? Ya da işte kadın sorunu dediğimizde de aslında işte tırnak içerisinde biz o sorunu gündemleştirmiş olmuyor muyuz? Yani kadın sinemasında şöyle bir algı var. Evet, hak ihlalleri var mı? Var maalesef. Yani yirmi birinci yüzyılda bile kadın hak ihlallerinden bahsediyoruz ya da işte korkunç kadın cinayetleri işleniyor ve bu cinayetlerin hepsi politik. Gerçekten hepsi politik. Bunlarla beraber kadını sinemada konumlandırırken, kadını anlatırken sadece bu şiddet hikayeleri ya da işte sadece mağduriyet hikayeleri üzerinden anlatmak da aslında biraz hakim anlayışın sizi içerisine çekmeye çalıştığı kötü bir çark diye düşünüyorum. Zaten bakış açısıyla beraber sinemaya yeni bir şey getiriyor kadın. Ya o noktada benim aslında en takdir ettiğim yönetmen sevgili Agnes Varda. ellilerle beraber işte Fransa'da yeni dalga sinemasıyla beraber kendi varlığını ispat eden, ortaya koyan ve gerçekten de bakış açısıyla sinemaya bambaşka bir bakış açısı getiren bir yönetmendir. O noktadan baktığımda o başka bir şey oluyor. Yani tamamıyla kendi doğuştan itibaren getirdiği, sonra bilince çıkardığı özelliklerle sinemaya bakmak ya da öyle yorumlamak durumu var. O yüzden ben biraz kadın bakış açısının sinemada deneysel olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü hep aslında bizler dışında geliştirilen bir sinema dili, üslubu, kültürü var ve orada çok fazla nesneleştirilmiş durumdasın kadın olarak. Kendini o nesne konumundan alıp başka bir yere koymak, yani işin düşünsel üretiminde yer almak, yani bir filmin senaryosunu yazıyor olmak, bir filmin görüntü yönetmenliğini yapıyor olmak ya da sanat yönetmenliğini yapıyor olmak, o zaten başka türlü bir bakış açısı gelişmesini sağlıyor.
Bir diğer filminiz olan Bir Pencere'de özel ilgiye ihtiyacı olan bir bireyin kadına çiçek verme sahnesini tercih etme sebebiniz nedir acaba?
Şimdi Bir Pencerede zaten hikayeyi işte intihara meyletmiş bir kadın üzerinden kurguladım ve aslında yaşamla bir bağ olan ama yaşamla kurduğu bağ değil de ölüme doğru yol aldığı bağın daha ağır bastığı bir sürecin içerisinde kadın ve yani biz adım adım aslında onun intihara, kendi öz kıyımına ilerleyişini görüyoruz. Bunu yaparken aslında biraz kadının yara alan taraflarını göstermek istedim. Yani bunun için yaşamın içerisinde olmamız bile yetiyor aslında. Hani yaşamak dediğimiz şey o kadar meşakkatli, o kadar zor bir şey ki bir noktada aslında çoğumuz o bağı ölümle kuruyoruz ve herkes aslında yaralarından böyle bir yola yöneliyor diye düşünüyorum. İnsanlar yaralarıyla birbirlerini anlayabiliyorlar ya da insanlar birbirlerini yaralarıyla iyileştiriyorlar. Birbirimize yaramızı gösterdiğimizde ya da birbirimizin acıyan taraflarını gördüğümüzde e, oradan iyileşebilmemiz, oradan güç alabilmemizin daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Biraz da o yüzden yani iki tane hayatın belli noktalarında yara almış, farklı yaşlarda, farklı konumlarda kadını bir araya getirmek istedim ve onların arasında kurulan bağı da çiçekle, bitkiyle yapmak istedim. Orada da şöyle bir şey var. Yani ben köklü olan şeylere inanıyorum her zaman. Yani bu insanlar için de geçerli, toplumlar için de geçerli. Bitki biraz da öyle bir şey. Yani o köklerini saldığı zaman bize de temas ettiği, hayatımıza da temas ettiği noktaları var. Biraz da o yüzden çiçekle ikisi arasında bir bağlantı kurmaya çalıştım.
Sinema psikoloji içerisinde sizi etkileyen yönetmenler veya filmler olarak kimler var acaba?
Sinemayı yorumlayabilmek için öyle ya da böyle psikoloji bilimine de başvurma ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü kurgu da bunun üzerine kuruluyor. İşte filmde oluşturacağınız sahneler arasındaki dizimi oluştururken insanların alımlama estetiği üzerinden bir yorumlama yapıyorsunuz. Ona göre dizayn ediyorsunuz. Hal böyle olunca aslında bin dokuz yüz yirmiden sonra sinema alanında üretilen her şeyin içerisinde bir nevi beni öyle ya da böyle etkileyen bir sürü örnekten bahsetmem mümkün. Ama kadın öznelinde düşündüğümde yani sanırım hayatımın en özel filmlerinden biri Robert Bresson'un Moşet filmi. Moşet çünkü totalde kadını önümüze koyan bir film. Yani işte Moşet'te on üç yaşlarında bir kız çocuğu var ama o on üç yaşındaki haliyle bile, yani o kadın olma haliyle kendi ailesi, kendi babası, işte kendi yaşadığı yerdeki yakın küçük kasabadaki insanlarla olan ilişkilenme biçimi kadının o çoklu yönünü de aynı zamanda Yansıtıyor bize ve orada şeyi fark ediyoruz. Yani çok küçük yaşlarda bile kendin olarak, kadın olarak hayata tutunabilmek, oradan yol alabilmek gerçekten çok zorlayıcı. Moşet'in bir intihar sahnesi, aslında intihar da değil de bir belirsizlik sahnesi var. Yani beni en fazla etkileyen, daha doğrusu dediğim gibi ben yaşamda bütün alımlamalarımı da böyle yapıyorum. Yani estetik alımlamam, sanat alımlamam biraz duygusal alandan doğru gelişiyor. Yani duygu olarak bana temas eden şey bende bir etki yaratıyor. Moşet de benim için biraz böyle bir film. Her seferinde izlediğimde çok rahat ağlayabildiğim, başka bir noktadan kendimle ilgili de bazen empati kurabildiğim bir film. O yüzden çok özel olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle kadın karakteriyle çok özel olduğunu düşünüyorum. Feminist sinema bakış açısı dediğimizde onu da yani çok sınırlandırmış oluyoruz ya. Yani totalde baktığımızda evet feminist bakış açısından bahsetmemiz mümkün. Ama bunun içerisinde ben kadın sineması demeyi daha uygun, daha yerinde buluyorum. Çünkü kadın dediğimiz olguda da yani birbirinden farklı bir sürü anlayışı içinde barındırabiliyor. Yani sonuçta ben bir kadın olarak Marksist estetik bakış açısını benimseyen bir kadın olacağım. Bir başka kadın başka türlü bakacak, yorumlayacak. Ama genel anlamda kadın bakış açısının sinemaya etki etmesi, yani sinemada daha fazla yerini bulması, yani kadının salt işte bakılan, beğenilen ya da eril anlayışın arzu nesnesi halinde konumlandırılan değil de sinema üretimin içerisinde direkt yer alan bir noktada olması her şeyden önce sinemanın evrenini genişletecektir. Yani bu geniş evren içerisinde yani ben bunu daha çoğulcul görüyorum. Yani daha eşit, daha adil, daha farklılıkları tolere eden bir dünya ya da insanlardan ya da toplumdan bahsetmemiz mümkün olacak. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz dünyada maalesef yani yaşayabilmek bile gerçekten her insanlar için çok zor. Yani doğru şekilde, düzgün bir şekilde yaşayabilmek ya da işte şiddetten arınık bir şekilde yaşayabilmek. Maalesef cinsiyetler üzerinde, uluslar üzerinde, devletler üzerinde sürekli bir başkasına, bir ötekine, kendinden farklı olana uygulanan bir işte asimilasyon, bir şiddet, bir yok sayma politikaları ya da uygulamaları görüyoruz. Ben bu anlamda kadın sinemasının dünyayı daha güzel, daha yaşanılır, daha minnoş bir yer, daha sevimli bir alan yaratacağına inanıyorum. Çünkü kadın orada farklılığıyla orada duracak ve o, o farklı, yani bir dişil zihniyetten, bir dişil üretimden bir eril kişinin de dünyayı anlaması, görmesi, yorumlaması onun açısından evrenini genişletecek bir şey olarak görüyorum. O yüzden çok anlamlı, çok değerli buluyorum. Bu anlamda üreten bütün kadınların gerçekten daha fazla dayanışma içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum ve daha fazla iletişim içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kadın olmanın da aynı zamanda öyle evrensel bir durumu da var. Yani işte ben mesela Orta Doğulu bir kadın olarak, Kürt bir kadın olarak aynı şekilde Agnes Varda'nın işte Fransız bir kadın ama yani çok uzak coğrafyalardan olmamıza rağmen kadın bakış açısı bana da sirayet edebiliyor, beni de etkileyebiliyor ya da aynı şekilde benimki bir başkasını etkileyecektir. O anlamda kadınların kendi arasında kurdukları Yakın bağın çok daha önemli, güçlü olduğunu düşünüyorum ve bu sinemaya doğru şekilde yansırsa toplumsal anlamda iyileştirici olacaktır diye düşünüyorum. Yani şu an yaşadığımız birçok problemden bunlara dair çözüm önerisi olacağına inanıyorum. Belki biraz ütopik düşünüyorum, bilmiyorum ama hayatın tamamına kadın sirayet ederse, biz kadını orada aktif rollerde görebilirsek, sokaktan tutun da esnafa, iş yerlerine, aile kurumuna, işte sanata kadar o noktada bir eşitlenme sağlanırsa dünyanın çok daha yaşanır, çok daha güzel bir yer olacağına inanıyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.